Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi hızlıca bir değerli metallere bakalım. Gümüşle başlayacağım. Gümüşte bu otuz bir elli altı geçilemeyip bir önceki dip bölgemize kadar satışlarla karşılaştık ve buradan tekrar alıcılar devreye girdi. Dolayısıyla günlük grafiklerden baktığımızda şu yatay bant korunduğu sürece yön net değil. Yukarıda otuz bir elli altı, düşük zaman dilimlerinde otuz bir altmış iki direnci geçilecek olursa yükselişin başlamış olabileceğini düşüneceğiz. otuz iki yetmiş sekiz maksimum tepki sınırıdır. Bu bölgenin üstüne attığı takdirde de otuz dört seksen altıyı takip ediyor olacağız. Burada şunu tekrar hatırlatayım. Bakın şuradaki talep kadar arz geldiği için burada yatay bant e, olasılığının güçlenmiş olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu bir önceki tepeye doğru alımlar güçlenecek olsa dahi burada bir çift tepe ihtimali daha güçlü duruyor. Dolayısıyla otuz dört seksen altı, otuz dört seksen yedi şu bir önceki tepe bölgesi geçilmediği sürece yükselişlerin devamından bahsedemeyeceğiz. Aşağıda ise yirmi dokuz altmış yedi son düşüşle yirmi dokuz altmış dörtlere güncellendi bu seviye. Bu bölgenin kırılması ile birlikte her ne kadar yirmi dokuz kırk bir şu son yükselişin bakın maksimum düzeltme sınırı olsa da bu tarz bir harekette minimum beklentimiz yirmi sekiz yirmi yedi altmış sekiz bölgesi olacak. Bu yirmi altı kırk yedilerden başlayan bu yükselişin bir ara desteği olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bu yirmi dokuz kırkların diyelim altında kalıcı olduğu takdirde ana beklentimiz tekrar yirmi altı altmış dört yirmi altı bölgesine kadar satışların devamı olacak. Burada da şu hatırlatmayı tekrar yapmak istiyorum. Bakın bu tarz bir düşüş gümüşte tepede yatay bant içinde bir hareketi gösteriyor olacak. yirmi altı dolar korunduğu sürece yukarıda otuz dört seksen altı, aşağıda yirmi altı dolar arasında zikzak hareketler olacaktır. Dolayısıyla tekrar yukarıda otuz dört otuz beş aralığından e, satış fırsatı verecektir önümüzdeki süreçte. Şimdi buradan düşük zaman dilimlerine geçersek burada hatırlarsanız bir üçgen formasyondan bahsetmiştik. Son gelen satışlarla birlikte bu formasyonumuz bozuldu. Şu dibin oluşması ile birlikte bakın burada bir çanak. Sonrasında gelen bu alımlarla da bu çanağın fincan kulp formasyonuna dönüşme ihtimali var. Tabii şimdi başka bir grup trader da burada bir çift dibin oluştuğunu söyleyebilir. Hatta burada fincan kulp tamamlansa bile bu sefer üçlü dibin olabileceğini söyler. Dolayısıyla bundan daha önce de bahsetmiştim. Bu formasyonları biraz pozisyonumuza göre biz görmeye alışığız. O nedenle burada çok fazla böyle o formasyon bu formasyon kafa karıştırmaya gerek yok. Yukarıda direnç bölgemiz otuz bir altmış iki. otuz bir altmış iki geçilecek olursa yükseliş. Aşağıda son gördüğümüz dip yirmi dokuz altmış dört kırılacak olursa da düşüş yönlü e, hareket etmemiz gerekiyor.
Şu an için şu yatay bant içinde oluşan tabii ki çeşitli formasyonlar var. Ancak tabii biz gene şu yatay bandı esas alacağız. Direnci kırılırsa yükseliş, destek kırılırsa düşüş. Yatay bandın yüksekliği kadar beklentimiz dahilinde olacak. Buradan ons altına geçecek olursak ons altın şu düşüşün güçlü bir tepkisini verdi fakat kalıcı olmadı. Burada tekrar hatırlatıyorum, gümüş yükselemiyorsa altının yükselişleri kalıcı olmayacaktır. O nedenle burada gümüşü yakından takip etmeli altın yatırımcısı. Gümüş o yatay bandını ne yöne kırıyorsa altında da o yönde hareketler hızlanabilir. Günlük grafiklerden baktığımızda çok güçlü bir satış almıştık geçtiğimiz pazartesi günü. Sonrasında gelen alımların da oldukça zayıf olduğunu görüyoruz. Şu mumu bakın, şu satış mumunu geri almadığı sürece ve minimum yukarıda iki bin altı yüz doksanların üstünde kalıcı olmadığı sürece altında şu son yaşanan düşüşün güçlü bir tepkisini verdik. Evet, fakat tekrar satışa dönüyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanır. Burada da bakın aşağıda iki bin dört yüz seksen üç iki bin dört yüz kırk yedi destek bölgesini uzun zamandır bahsediyorum. Bu bölge korunduğu sürece sorun yok. Gene şu yükselişin düzeltmesini yaptık ve yükselişe devam ediyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanır. iki bin dört yüz kırk yedi altındaki kapanışlar altında da gümüş gibi yatay bant hareketinin teyidi olacaktır. Altının düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde bakın şu yükselişin maksimum düzeltme sınırından bir tepki aldık. Bu tepkiyi de bakın şu düşüşün düzeltmesi olarak görecek miyiz? Bunu takip ediyoruz ve şu an için bakın yüzde ellisinden tekrar satış alıyor. Burada tepkiden daha güçlü alımların geldiğini söyleyebilmemiz için yukarıda iki bin altı yüz yetmiş altının geçilmesi gerekir. Bu bölge korunduğu sürece şu düşüşün tepkisini verdik ve tekrar satışa dönüyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanır ve şu bir önceki dip aynı zamanda şu yükselişin yüzde altmış bir nokta sekizi kırıldığı takdirde de tekrar iki yüz elli dolarların önü açılacaktır. Kısacası burada da yukarıda iki bin altı yüz yetmiş altı, aşağıda iki bin altı yüz seviyelerini takip ediyor olacağız. Buradan platine dönecek olursak bakın platinde de şu düşüşün minimum tepkisini verdik ve tekrar satışa döndük. Burada bir çift dip oluşacak mı? Yoksa e, düşük zaman dilimlerinde burada bir çanaktan da söz edebileceğiz. Bu tarz bir hareket gelecek mi? Bunu takip ediyor olacağız. Yukarıda dokuz yüz yetmişlerin üstünde, hatta dokuz yüz yetmiş dokuz, dokuz yüz seksen de diyebiliriz buna. dokuz yüz seksen üstünde kalıcı olmadığı takdirde tepkinin zayıf kaldığını söyleyeceğiz. Burada güçlü tepkinin de bin iki dokuz yüz doksan beş bölgesine kadar devamı beklenir. Ancak bu bile tepki sınırında kalacaktır. Bakın binin üstüne yerleşmesi gerekiyor platinin yükselişini başlattığını söyleyebilmemiz için. Aksi takdirde aşağıda şu büyük resimden baktığımızda şu mor alana kadar Hatta belki şu üçgenin desteğine kadar satışlar devam edebilir. sekiz yüz elli sekiz yüz yetmiş aralığına doğru satışların devamı beklenir. Yalnız bakın bunu gene altın ve gümüşten yola çıkarak hatırlatmak istiyorum. Daha henüz platin o yükseliş sürecini yaşamadı. Altın ve gümüşün bu yatay bant teyidini aldığımızda bu da platin için son geri çekilme olur ve buradan alıcıların güçlendiğini gördüğümüzde ve bu dirençlerin kırıldığını takip edeceğiz tabi. E, bu tarz hareketler gördüğümüzde altın ve gümüş yatay bant hareketini yaparken platinde de güçlü alımların geldiğini görebiliriz. O nedenle bu tarz düşüşler, geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ancak mutlaka stoplu işlem yapmamız gerektiğini unutmayalım. Şimdi buradan platinin düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde bakın burada da bir çanak formasyonu tamamlandı. Bunu fincan kulba çevirmek isteyebilir. Tabi gene burada bir çift dip gören arkadaşlar olacaktır. Hatta fincan kulp tamamlandığında bunun üçlü dip olduğunu söyleyebilirler. Bu tamamıyla formasyon farklılıkları aslında pozisyonlarımızdan etkilenip yaptığımız yorumlardır. Buna teknik analizde grafiklere işkence etmek de denir. O nedenle biz hiç bu e, formasyonlarla şu an için uğraşmayacağız. Takip edeceğimiz yukarıda direnç bölgemiz dokuz yüz yetmiş beş dokuz yüz yetmiş iki geçilmediği sürece yükselişten bahsedemiyoruz. Aşağıda dokuz yüz yirmi dört dokuz yüz yirmi desteği kırılmadığı sürece de düşüşten bahsedemediğimiz bir süreç yaşanıyor. Bu yatay bandın kırılımına göre yön netleşecektir. Şimdi buradan paladyuma geçecek olursak paladyumda da aslında şu yatay bandı gene takip ediyoruz. Bu yatay bant içinde bir fincan kulp oluşur mu demiştik. Hatta bunun içinde bakın şu bölgede yatay bir hareket. Bu oluşacak son e, kulbun dip hareketi olacaktır ve gayet sağlıklı olur demiştik. Şu an içinde buna benzer bir süreç takip ediyoruz. Yukarıda bin kırk dört bin yirmi altı geçilmediği sürece, aşağıda da dokuz yüz dolar desteği korunduğu sürece şu yatay bant hareketinin tamamlandığını göreceğiz. Ancak tabii şunu da söylemeden geçmeyelim. Bakın aşağıda sekiz yüz doksan yedi sekiz yüz altmış dokuz destek bölgesi var. Bu bölge kırıldığı takdirde tekrar sekiz yüz dolara doğru satışlar derinleşebilir. Ancak tabii şu an için yukarıda bin kırk dört geçilmediği sürece yükselişten, dokuz yüz on dolar kırılmadığı sürece de düşüşten bahsedemediğimiz yatay bant hareketini takip ediyor olacağız. Buradan paladyumun düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde bakın şu düşüşün minimum tepkisini verdik. Sonrasında gelen satışlar ise bakın şu an için şu son tepkinin düzeltmesi olarak görülür ve yüzde elliden destek aldığını görüyoruz. Burada aşağıda dokuz yüz altmış iki dokuz yüz elli üç destek bölgemiz var. Bu şu son yükselişin maksimum düzeltme sınırıdır. Bu bölge korunduğu sürece bin kırk dört yükselişinin düzeltmesini yaptık ve tekrar yükselişe geçiyoruz deriz ve bin kırk dördün kırılacağı bir süreç burada beklenir. Aşağıda dokuz yüz elli üç korunduğu sürece bakın bu şartı çok önemli.
Dolayısıyla yakın stoplu bu bölgelerde alım yapılabilir. Ancak burada da maksimum hedefimiz bin yüz yirmi bin yüz altı olacaktır. Bu da şu son düşüşün tepkisi olarak kalır ve bu da gayet sağlıklıdır. Bakın bir A B C düzeltmesi tepkisi yapılır. Sonrasında tekrar satışa geçer ve burada dokuz yüz on korunduğu sürece de bu bahsettiğimiz yatay bant hareketinin devamının teyidi olacaktır. Buradan son olarak bir Brent petrole de bakalım haftanın son gününde. Bakın şu yetmiş altı elli yetmiş beş on direncimiz şu an için çalışıyor. Aşağıda da takip edeceğimiz destek bölgesi yetmiş seksen dokuz altmış sekiz yetmiş. Bu da bu bölgede korunduğu sürece şurada yatay bant hareketini takip ediyoruz. Açıkçası Brent petrol e, sıkıntılı bir süreçte, kararsız bir süreçte, özellikle trade işlemleri için stop stratejileriniz yoksa, hedef belirleyemiyorsanız ve bu hedeflere gidilen süreçte risk yönetimi yapma bilginiz yoksa bu yatay bantlarda çok ters hareketler yapabilir, sert kırılımlar gelebilir ve terste kalırsınız. O yüzden temkinli olmakta fayda var Brent petrol için. Evet, emtialardan da bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.